Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Hot News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle Cuma günü, Cuma dua kabul saatindeyiz değerli arkadaşlar. İkindi namazı ile yatsı namazı arasında, yani son vakte kadar duaların kabul olduğu vakittir değerli arkadaşlar. Gene kitabımız Cami Sağir'dan size duaları okuyacağız inşallah. Hepsi hadis-i şerif bunlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve duamıza başlıyoruz değerli arkadaşlar. Son 17 dakikamız. <clears throat> Allah'ım fayda vermeyen ilimden, katında kabul edilmeyen amelden, dinlenilmeyen duadan sana sığınırım. Allah'ım senden bildiğim ve bilmediğim bütün hayırları dilerim. Bildiğim ve bilmediğim bütün şerlerden sana sığınırım. Allah'ım her türlü işte akıbetimizi hayır eyle. Bizi dünya zilletinden <clears throat> ve ahiret azabından muhafaza eyle. Allah'ım sen bizden ancak senin yardımınla altından kalkabileceğimiz şeyleri istiyorsun. Allah'ım bunlardan rızanı kazandıracak şeyleri nasip et. Allah'ım beni iyilik yaptıklarında sevinen, bir günah işlediklerinde ise Allah'tan mağfiret dileyen kimselerden eyle. Allah'ım ümmetimin herhangi bir işini üzerine alıp da onlara güçlük çıkaranın sen de işini güçleştir. Ümmetimin bir işini üzerine alıp da onlara merhamet ve yumuşaklık gösterene sen de merhamet et ve yumuşaklık göster. Allah'ım yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. <clears throat> Allah'ım ölüm sekeratı ve sıkıntılarına karşı bana yardım et. Allah'ım bizim için hayırları arttır, eksiltme. Bizi aziz kıl, zillete düşürme. Bize hayır ihsan et, mahrum bırakma. Bizi düşmanlarımıza karşı üstün tut. <clears throat> Onları bize galip getirme. Bizi hoşnut kıl ve bizden razı ol. Allah'ım ürpermeyen kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. Bu dört şeyden sana sığınırım. Allah'ım bana sevgini ve sevgisi senin katında fayda verecek kimselerin sevgisini nasip et.
Allah'ım bana rızık olarak verdiğin ve benim de sevdiğim şeyleri senin sevdiğin şeyler yapmak hususunda bana destek ol. Arzu ettiğim halde bana vermediğin şeyleri senin sevgini kazanmaya vesile kıl. <coughs> Allah'ım günahlarımı bağışla, evimi genişlet, rızkıma bereket ver. Allah'ım nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin değişmesinden, aniden gelecek azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım kötü huylardan, kötü işlerden, kötü arzulardan ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım benim senin Resulün olduğumu bilen kimseye ölümümü sevdir. Bu hadis-i şerif Teberani'nin Kebir'inde yer almakta arkadaşlar. Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Uzunca bir hadis-i şerif İbn Abbas radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor değerli arkadaşlar. Uzunca bir hadis-i şerifinde diyor ki <clears throat> bilgisayarım çok eski değerli arkadaşlar. O yüzden görüntü kalitesi biraz kötü, hatta çok kötü. Yani laptop olduğu için normal kamera değil. Evet, inşallah daha kaliteli bir yayınla da gene sizlerle birlikte olacağız inşallah. Arkadaşlar, İbn Abbas radıyallahu anh'ten bu hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Diyor ki Allah'ım senin katından öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime yol gösteresin, işimi derleyip toparlayasın, dağınıklığımı gideresin, benim iç dünyamı ıslah edesin, dış görünüşümü yüceltesin, amelimi bereketlendirip temizleyesin. Doğru yolumu bana ilham edesin, mahlukattaki ibret noktalarını görmeye engel olan ülfetimi gideresin ve beni bütün kötülüklerden koruyasın. Allah'ım bana öyle bir iman ve yakin ver ki ondan sonra küfür olmasın. Öyle bir rahmet ver ki dünya ve ahiret onunla senin ikramının zirvesine ereyim. Allah'ım senden hakkımdaki hükümlerde lütfunu, şehitlere yapacağın ikramı, senin itaatinle bahtiyar olanların yaşayışını ve düşmanlara karşı zaferi istiyorum. <clears throat> Allah'ım senden ihtiyacımı gidermeni istiyorum. Eğer görüşüm kısa ve amelim zayıf olursa rahmetine ihtiyacım vardır. Ey bütün işlerin hükmü elinde olan ve ey kalplere şifa veren, senden denizlerin arasını ayırdığın gibi beni kızgın cehennem azabından, musibet feryadından ve kabir fitnesinden korumanı istiyorum. Allah'ım görüşümün kısa kaldığı, niyetimin ulaşmadığı, isteğimin ermediği ve yarattıklarından herhangi birisine vaat ettiğin bir hayır veya kullarından herhangi birine vereceğin bir nimet varsa senden onu da istiyorum. Rahmetinden diliyorum ey alemlerin Rabbi, Allah'ım ey kuvvetli ipin ve doğru işin sahibi. <clears throat> Kıyamet gününde senden emniyeti, ebediyet gününde huzurundaki mukarreb meleklerinle, çok rükû ve secde yapanlarla, sözlerini yerine getirenlerle beraber cennet istiyorum. Şüphesiz sen çok merhametli ve kullarını pek çok sevensin ve yine sen istediğini yapansın. Allah'ım bizi doğru yola eren, hidayeti bulan, yoldan sapmayan ve başkalarını da <clears throat> saptırmayan, dostlarınla barışık, düşmanlarına düşman olan eyle. Senin sevginle seni sevenleri sevelim. Verdiğin düşmanlıkla sana karşı gelenlere düşmanlık edelim. Allah'ım işte isteğim bu, cevap vermek sana ait. İşte gayretim bu, güvenilmek sana ait. Allah'ım benim için <coughs> kalbimde bir nur yarat, kabrimde bir nur yarat, ömrümde bir nur yarat, önümde bir nur yarat, arkamda bir nur yarat, sağımda bir nur yarat, solumda bir nur yarat, üstümde bir nur yarat, altımda bir nur yarat, kulağımda bir nur yarat, gözümde bir nur yarat, kıllarımda bir nur yarat, derimde bir nur yarat, etimde bir nur yarat, kanımda bir nur yarat ve kemiklerimde bir nur yarat. <clears throat> Allah'ım nurumu büyüt, bana bir nur ver, benim için bir nur yarat, izzetiyle kullarına şefkat gösteren ve bununla hükmeden zatı her türlü noksandan tenzih ederiz. Azamet örtüsüne bürünen ve bununla kullarına lütuf ve ikram eden zatı her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz.
Lütuf ve ikram eden zatı her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Tesbih sadece kendisine yakışan zatı her türlü noksandan tenzih ederiz. Fazıl ve nimet sahibini her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Azamet ve kerem sahibini her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Celal ve ikram sahibini her türlü noksandan tenzih ederiz. <clears throat> Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar dahi beni nefsimin hakimiyetine bırakma ve bana verdiğin güzel şeyleri geri alma. Allah'ım beni çok şükreden, çok sabreden, çok sabreden eyle. Beni kendi gözümde küçük, insanların nazarında büyük kıl. Allah'ım şüphesiz sen bizim icat ettiğimiz bir ilah değilsin. Bizim uydurduğumuz bir Rab da değilsin. Senden önce bir ilahımız yoktu ki seni bırakıp ona sığınalım. Bizi yaratırken sana hiç kimse yardım etmedi ki onu sana ortak koşalım. Sen çok yüce, yüce ve büyüksün. Amin diyelim değerli arkadaşlar. Bunları bu şekilde devam edelim. Biraz daha ileriden gitmek istiyorum çünkü farklı duaları da görmek istiyoruz. <clears throat> Allah'ım bana çok ağlayan iki göz ver. Bunlar yaş yerine kan akıtmadan ve kemikler göz olmadan önce, kemikler köz olmadan önce senin korkundan yaşlar akıtmakla rahatlasın. Allah'ım kudretinle bana afiyet ver ve beni rahmetine daldır. Ömrümü ibadetlerinin içerisinde geçir. Onu en hayırlı amelimle noktala. Bunun ve bunun mükafatını cennet eyle. Allah'ım beni ilminle zengin, zengin, zengin kıl, hilminle süsle, takva ile beni şereflendir ve afiyetle beni güzelleştir. Allah'ım senden fazıl ve rahmetini istiyorum. Şüphesiz bunlar sadece senin elindedir. <clears throat> Allah'ım Gözleri üzerimde, kalbi beni gözetleyen, bir iyiliğimi gördüğünde örtbas edip, bir kötülüğümü gördüğünde ise bunu etrafa yayan hilekar dosttan sana sığınırım. Allah'ım günah ve hatalarımın tamamını bağışla. Allah'ım beni yücelt, yaralarımı sar, bana güzel amel ve huyların yolunu göster. Şüphesiz senden başka bunların yolunu gösteren, senden başka bunların kötü olanlarını insandan çeviren kimse yoktur. Yani senden başka bunların kötü olanlarını insandan çeviren kimse yoktur. Değerli arkadaşlar, amin diyoruz. Allah'ım gayba dair ilmin ve bütün yaratıklar üzerindeki kudretinle hayatı benim için hayırlı bildiğin sürece beni yaşat. Ölümümü benim için hayırlı bildiğinde de canımı al. Allah'ım gizlide de açıkta da senden korkmayı diliyorum. Hoşnutken de öfkeliyken de ihlaslı söz söylemeyi senden diliyorum. Fakirlikte de zenginlikte de iktisatlı olmayı senden diliyorum. Senden tükenmeyen bir nimet diliyorum. Senden bitmeyen bir sevinç diliyorum. Kazanana rızayı senden istiyorum. Senden ölümden sonra rahat bir hayat diliyorum. Cemaline bakma lezzetini, ziyan verici bir zarara ve şaşırtıcı bir fitneye uğramadan sana kavuşma aşkını senden diliyorum. Allah'ım bizi iman süsüyle süsle, bizi kendileri hidayette olup başkalarına da hidayet yollarını gösteren eyle. Allah'ım borç altında ezilmekten, düşmanın galip gelmesinden ve düşmanlarımın bana gülmesinden sana sığınıyorum, sığınırım. Allah'ım yüksek bir yerden düşmekten, yıkık altında kalmaktan, boğulmaktan ve yanmaktan sana sığınırım. Ölüm anında şeytanın sırtımı yere getirmesinden sana sığınıyorum. <clears throat> Senin yolunda mücadele ederken sırtımı dönüp kaçarak ölmekten, senin yolunda mücadele ederken sırtımı dönüp kaçarak ölmekten sana sığınıyorum. Yılan ve akrep gibi bir hayvanın ısırmasıyla ölmekten sana sığınıyorum.
Allah'ım alimlere uyulmadığı, ağırbaşlı kimselerden haya edilmediği, insanların dilleri güzel sözler işittiği halde kalpleri hayvan kalbi gibi olan bir zamana erişmeyeyim. <clears throat> Allah'ım benden sonra gelip hadislerimi ve sünnetimi başkalarına nakleden ve onları insanlara öğreten halifelerime merhamet eyle. <clears throat> Amin. Allah'ım kadınların fitnesinden ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım fakirlikten, yoksulluktan, zilletten sana sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım açlıktan sana sığınırım. Şüphesiz o kötü arkadaştır. <clears throat> Hiyanetten sana sığınırım. Şüphesiz o kötü bir sırdaştır. <clears throat> Allah'ım tefrikadan, ikiyüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım ey Rabbimiz bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım günahlarımı, bilgisizliğimi, işlerimde israfımı ve senin benden daha iyi bildiğin hatalarımı bağışla. Allah'ım hata ile yaptığım kusurları, kasten yaptığım kusurları, şaka ile ve ciddi olarak işlediğim kusurları affet. Bütün bunlar bende vardır. Allah'ım işleyip önden gönderdiğim, henüz işlemeyip geride bıraktığım, gizli ve açıktan yaptığım kusurlarımı bağışla. Öne geçiren de, geri bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım nefsimi sen yarattın, onu ölüme mazhar edecek de sensin. Onun ölümünde hayatı da senin elindedir. Şayet hayatta bırakırsan onu muhafaza et. Eğer onu öldürürsen onu bağışla. Allah'ım senden afiyet diliyorum. Evden önce değerli arkadaşlar, evet. Buradan itibaren bitiyor değerli arkadaşlar. Zaten süremiz de bitti herhalde. Allah'ım bana öğrettiğinden beni faydalandır ve fayda verecek şeyi bana öğret ve ilmimi artır. Her halükarda Allah'a hamdolsun, cehennem ehlinin halinden sana sığınıyorum.
Allah'ım beni şükrünü çok yapan, zikrini çok eden, nasihatine uyan, tavsiyelerini gözeten eyle. Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve şehvetimin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım bedenime afiyet ver, kulağıma afiyet ver, gözüme afiyet ver. Allah'ım küfran-ı nimet ve fakirlikten sana sığınırım. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım işlerimin muhafızı olan dinimi benim için yoluna koy. Geçim sebebim olan dünyamı benim için yoluna koy. Varacağım yer olan ahiretimi benim için yoluna koy. Hayatımı her hayrı arttırmaya vesile kıl. Ölümümü her kötülükten kurtulup rahat olmaya vesile kıl. Amin. Evet değerli arkadaşlar, duamız burada bitti ve ezan vakti şu anda. Subhaneke Allahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâ'r raşidin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey yüceler yücesi Rabbim, Mesih-i Deccal'in fitnesinden, kabir azabından, cehennem azabından, borcun şerrinden ve fitnesinden sana sığınıyoruz. Ey yüceler yücesi Rabbim, sen tüm müminlerin rızıklarını bol ve bereketli eyle, derecelerini âli eyle ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin makamını da makam-ı Mahmud'a ve vesile makamını yükselt ve bizleri de şefaatlerine nail eyle. El Fatiha. Allah dualarımızı kabul etsin arkadaşlar. Bir sonraki cuma inşallah Teala görüşmek dileğiyle hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfiretuhu ve rıdvanuhu.